Ekonomiye dair konuşuyoruz hocam.
Ha?
Ekonomiye dair konuşuyoruz. Memnun mu vatandaş?
Abi Marok, Fas.
Ha, Fas. Sen?
Faslı. Ben Türk'üm, evet ya.
Türksün sen. Nasıl ekonomik gidişattan memnun musun hocam? Soracağım abi sana da.
AK Partili çekiyorsunuz mu yani?
Herkes çekiyoruz abi.
Ben AK Partiliyim de onu dedim bak.
Abi ne olursan ol gel.
Onun praten ne buyur.
Ekonomik gidişattan memnun musunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Bizim ekonomimiz mi?
Evet, Türkiye'deki durumu nasıl görüyorsunuz?
Türkiye ya kötü.
Değil mi? Neden kötü hocam?
Ya bizim için iyi, bura için kötü. Ya belli ya her şey, fiyatlar, miyatlar.
Paranızı bozduruyorsunuz burada.
Ya.
Bir sürü para oluyor.
Ya bizim için iyi, ne diyeyim ya. Kötü.
Orada mı doğdunuz siz? Yurt dışında mı doğdunuz?
Evet ya, orada doğduk. Buraya geliş 27, 27.
Kaç yaşındasınız? Her yıl mı geliyorsun?
2-3 sefer ya.
İşte geçen en son geldiğinizden bu yana değişiklikleri fark ettiniz mi? Ne değişiklikler oldu şu anda Türkiye'de?
Gittikçe pahalaşıyor abi ya.
Neye bağlıyorsunuz peki siz bu durumu? Türkiye neden bu durum?
Onu bilmiyorum valla. Onu
Oradan gelen vatandaşlarla da biz burada karşılaşıyoruz malum. Bu gurbetçiler buraya geliyor, konuşuyoruz ama biz de orada geçinemiyoruz. Yani orada da hayat çok pahalandı diyorlar.
yalan.
Neden yalan söylüyorlar?
Ya ekonomi ya. Hij vraagt economie in Nederland. Hoe is het economie in Nederland?
Ekonomi Nederland strong abi.
İyi ya, bizim orası iyi.
Yok ekonomi, biz ekonomist değiliz. Yeter, Allah bereket versin. Verdi devlet, yiyoruz. Verdi şükür.
Ne kadar alıyorsunuz abi?
40'a yakın.
Aylık 40 bin lira alıyorsun.
Saçı değirmen daha artmadık. Çalıştık, öyle şey yaptık.
Peki emekli maaşları da belli abi. Yani hani 5-6 bin lira bandında yani alanlar.
Bak şimdi bantı değil. Ben dün bir arkadaşa dedim ki Bekir Ağa kaç para? 6 ben alıyorum dedi. 6 karı alıyor. Hanım alıyormuş. Birimizinkini yesek biri yetiyor dedi. 40 bin lira alan birine vardım. O da dert yanıyor.
Bu da yetmiyor mu diyor.
Heh.
Valla vatandaş memnun değil tabii canım. Ne olacak yani? Millet artık herkes başka yollara başvurmaya başladı. Yani artık kira veremiyor, bir şey yapamıyor. Kirasını bile dahi veremeyen insanlar var şu an. Kirasını veremiyor, gıda alamıyor, beslenemiyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Bunca ülkeye bu kadar insan var, sağlıklı beslenemiyor.
Buna geldik yani.
Hakikaten de öyle yani.
Ben sizden önce de birkaç kişiyle konuştum. Daim olarak da sokaktayım. Şu anki durumdan memnun olan birçok insan görüyorum. Neye bağlıyorsunuz bunu?
Ya neye bağlayacağım? Onlar ki belirli bir kesimi var. Onlar her ay alıyorlar. Ne alıyorlarsa bilmiyorum. Mesela bu sosyal yardımlaşmada ben şunu öğrendim. O kadar yardımlaşma varmış ki, o kadar şey varmış ki benim haberim yok. Mesela bizim haberimiz yok. O sadece o belli kesimlere gidiyor nedense. Hiç bize uğramıyor. Görmüyoruz yani. Nereye gidiyor bilmiyorum.
Ülkede ekonomide evet bir problem var. Bunu artık kabul etmemiz gerekiyor. Herkesin kabul etmesi lazım ama bunun sebepleri tartışma konusu. İşte dış güçler diyorlar, esnaflar yapıyor diyorlar. Siz neye bağlıyorsunuz bu durumu?
Ya dış güçler Allah aşkına, dış güçler gelip senin çorbana mı karışacak ya? Ya senin sabununa mı karışacak? Senin yumurtana mı karışacak? Ya yumurta alamıyorsun ya. Yumurta alamıyorsun arkadaşım, yumurta. İnsanlar artık sayılı alıyor. 2 tane alıyor, 3 tane alıyor. Yumurta ya. Ülkede tavuk mu yok? Tavuk yok. Nasıl oluyor bu iş? Üretim mi yok? Ha kardeşim ver. Kesme vereceğine ver, üretime ver. Çiftçiye ver. O işi yapan insanlara ver. Onlar üretsin.
Ne olacak abi bu memleketin hali?
Ya ne olacak abi? Bilinçleneceğiz. Bilinçleneceğiz yani. Başka çaresi yok bu iş.
Eyvallah yani birçok sıkıntıdan bahsediyorsunuz, bilinçlenmekten bahsediyorsunuz. Şöyle bir geriye bakıyoruz, 20 yıldır bizim mevcut iktidar yönetiyor. Yani biz oy veriyoruz, bu halk oy veriyor ve öyle o şekilde iktidara geliyor.
Hepimiz veriyoruz. Uzaydan sonuçta kimse gelmiyor.
Bu kadar sıkıntı varsa neden insanlar yıllardır oy veriyor madem?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bizim insanlarımızda şöyle bir şey var yani. Ya biz neyi seviyoruz biliyor musun? Biz biraz görünüme önem veriyoruz. Bazı şeylerin görünümüne önem veriyoruz. Yani içeriği değil de gidiyor orada eğitiyor, tamam padişah, kral eyvallah yapıyor falan.
Abi içe bakacaksın. Bak dünyanın en büyük ekonomilerine bak. Hiçbiri gidip de diğer ülkeye eğit demez. Veya gidip ona dayılık veya herhangi bir şey taslamaz. Nasıl yapar biliyor musun? Öğreterek. Öğreteceksin. Gençlerine eğiteceksin. Öğretim yapacaksın. Ya traktör alınıyor çiftçinin elinden ya. Böyle bir şey olur mu? Çiftçinin elinden traktör alınıyor.
Önümüzde bir seçim var abi şimdi. Bir öngörünüz, bir tahmininiz var mı? Ne olur?
Ya tahmin ne olacak? Yine alacak. Öyle görünüyor. Alacak tabii canım. Çünkü altılı masa kendi elleriyle onları veriyor şu an. Şu an onun istediği ortamı yaratıyorlar yani.
Muhalefetten de memnun değilsiniz galiba.
Ya muhalefetten memnun olmamak için yani başka şey yok, seçenek yok. Aslında memnun değiliz ama başka yok. Seçenek yok. Başka seçenek var mı? Hadi diyelim ki 7. kişi geldi. Hadi 8. kişi geldi. 8. kişiden başka kim gelecek? Seçeneğin var mı? Ha kardeşim ben bunu istiyorum. Bak ben bu adamı beğeniyorum. Bunu koyacağım diyeceğim bir kişi var mı?
Kim aday olmalı? Bir de o tartışmalı yani. Kim aday olsun?
Abi şu yapılması lazım. Gidip başörtüsü referandum yapılacağını o kesim kimse gidecek halk söyleyecek. Yani o 5-6 kişi milletvekili bunu söylemeyecek. Genel başkan dahi bile bunu söylemeyecek. Gidecek kardeşim oylama yapacak. Kardeşim siz kimi istiyorsunuz? Aa nerede oylama yapacak? Sokakta değil. Üniversitelerde. Eğitimli insanlarda bunu yapacak. Eğitimli insanlarda bakın ben şunu söylüyorum. Bu ülkede tek sıkıntı eğitim. Bak gerçekten eğitim var. Sıkıntısı var. Niye biliyor musunuz? Eğitim olmayınca ne oluyor biliyor musunuz? Hırsızlık olur, görgüsüzlük olur, kabalık olur. Her şey olur. Ama eğitim olduğu zaman şu olur. Sorgulama olur kardeşim, sorgulama, sorgulayacaksın. Sorgulayacaksın ya sırf benim amcam oğlu diye, dayım oğlu diye gidip oy vermeyeceksin. Veya ben bu adam evet karizması var diye oy vermeyeceksin. Kardeşim bu ülke sana ne yaptı? Sana ne verdi? Sana ne verdi? Önemli olan bu adam sana ne veriyor? Sana önünde ne eğitim mi koyuyor? Sağlık mı koyuyor? Sağlık diyorsun gidiyorsun 4 saate bir muayene olamıyorsun. Doğru mu? Yani çağ atladık ne oldu?
Ya olmaz ama hani olur da bizleri yönetenler şu an sizi izliyor olsaydı bir şey söylemek ister miydiniz? Yani parti özelinde söylemiyorum bunu. Her parti olabilir.
Ya şunu söylüyorum, din imanı karıştırmasınlar. Şu tertemiz dini gidip de kirli siyasete alet etmesin. Çok pis bir şey ya. Hakikaten pis bir şey. Din nerede olur biliyor musun? Camide olur, kalplerde olur. Çünkü seninle Allah arasında olan bir şeydir o. Yani gidip de ne oldu belirsiz bir adam gelip de arana sokamazsın. Bu neye benziyor biliyor musun? Ve ben seviyorum, dinci, ben Müslümanım, dinime güveniyorum ama şu ağaca da gidip bir şey istiyorum. Ya ağaç senden ne verecek sana ya? Ağaç sana ne verecek? Sana vereceği bir şey var mı? Ağacın sana vereceği şey bir elmadır, meyvedir, bir şeydir. Ondan beslenirsin. İhtiyacın olur eyvallah. Ama din öyle değil ki abi. Din kalbe de iyi gelir, ruha da iyi gelir. Ama sen o dinin içine gidip de siyasete alet edersen ne olur biliyor musun? O kalp çürür gider. Yoldan saparsın ya. Tövbe haşa peygamber dersin adama.
Şöyle bir gerçek var. Anketlere bakıyoruz. Anketlerde AK Parti'nin bir hayli oy kaybettiği gözlemleniyor ama bir taraftan da insanlarla konuşuyoruz. Yani AK Parti'ye küskün olan seçmen yani başka aday yok, başka aday yok, adam yok diyorlar.
Var aslında. Hepsi şu an yurt dışında. Korkuyorlar. Çıkamıyorlar ki. Ya bu ülkede ne Atatürkler var. Bu ülkede ne bilim adamları var, ne insanlar var. Çıkabiliyorlar mı? Çıkabiliyorlar mı? Ben görmüyorum. Çıkamıyorlar, korkuyorlar ya evlatları var, bilmem neyleri var. Korkuyorlar abim, korkuyorlar. Çıkamıyorlar, söyleyemiyorlar. Çünkü ertesi gün hemen ya bir
Bir şey uydurup seni nezarete atıyorlar sonuçta. İfaden alınana kadar 6 ay geçiyor aradan.
yani anlatabiliyor muyum yani? Mesele bu.
Biz bunu sokakta da yaşıyoruz. Ben insanlara mikrofonu uzatınca konuşmaya çekiniyorlar. Şu an sizin de bir önünüzde bir mikrofon var ve konuşuyorsunuz.
Rahmetli Demirel'in.
Çekiniyor musunuz konuşurken?
Ya çekinecek bir şey yok. Sonuçta ben buranın bir ferdiyim, bir vatandaşıyım. Bu ülkenin de doğdum, bu ülkede büyüdüm. Ya ben de tabii ki düşüncelerim olacak. Herkesin düşünceleri olacak. Ama ben bir şey bekliyorsam artık lider bazında değil, insanlardan beklerim. Çünkü Başta da söyledim. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitim olmadığı sürece sen istersen yani dünyanın en iyi liderini koy. Ülkede eğitim seviyesi düşük olduğu sürece sen hiçbir şey yapamazsın. Çünkü Ar-Ge yapamazsın, öğretim yapamazsın, teknoloji öğretemezsin, tarım yapamazsın. Ya adamlar tarım, mesela bir ülke var.
Hollanda mı?
Tarımda sırf tarım için yani hayvancılık için drone veriliyor çiftçiliğe. Çiftçilere drone veriliyor. Doğru mu? Öyle bir şey duydum. Ya biz drone versin demiyoruz. Biz diyoruz ki en azından ya arkadaş üretici çıkartıyorsa bunu getirsin, satabilsin. Veya üretici bunu çıkartabilecek maliyeti olsun. E şimdi ben gidip de iki tane yumurtayla seçerek iki tane üç tane yumurta almak zorunda mıyım ya? Günah değil mi? Ben eve bir koli yumurta alamıyorsun artık. Yani hepimiz öyleyiz. Alamıyorsun. 2-3 tane alayım da hani bugün idare edeyim. Gerçek bu yani. Şimdi edecekler ya kardeşim ya sen işte sen yapamadıysan ben ne yapayım? Ya yapabilecek şartlar yok ki. Asgari ücret arttı, işten çıkardılar. İşten çıkarıyorlar. Doğru mu? Niye? Çıkartıyorlar, sonra işkurdan almaya çalışıyorlar. Niye? Yani parası. Eyvallah. Tamam. Problem değil. Ama bu ülkede acayip şekilde öğretim sıkıntısı var. Öğretim sıkıntısı olmayan yerlerde de insanlarda bir, işverenlerde bir sıkıntı var. Çünkü kendinden taviz vermiyorlar. Arkadaş asgari ücrete çalışıyor, ondan taviz istiyorlar. Şu kadar maaşa razı ol, sen taviz ver. Arkadaş 10 saat çalışıyor, diyor ki sen taviz ver, 2 saat fazla çalış. Eyvallah. E sen kendinden taviz vermiyorsun.
İktidar değiştiğinde bu problemlerin çözüleceğini düşünüyor musunuz?
Ya iktidarın değişmesiyle bu problemler çözmez. Bu en az bir 10 senelik bir süreç devam edecek yani. Bu hadiye olacak bir şey değil. E diyelim ki yeni bir kişi geldi, faizleri yükseltti. Yine aynı şey olacak. Yine aynı dünyaya gidecek. Değişen bir şey olmayacak ki. Enflasyonu düşürür, faizi yükseltir ama yine aynı dünyaya gider. Mesele tabanda, kurumlarda bakmak lazım. Kurumlarda kim ne yapıyor, kim ne ediyor, kim ne veriyor, kim ne alıyor. Önemli olan onlar. Bakacaksın, devlet dairelerine bakacaksın. Bu adamlar hakkıyla işini yapıyor mu? Dayısı, akrabası diye mi alıyor? Veya gerçekten şeffaflık var mı? Şeffaflığın olması lazım.
Ekonomiyi konuşuyoruz abi. Siz memnun muydunuz gidişattan?
Yok vallahi ben memnun değilim abi.
Neden değilsiniz abi?
Değilim çünkü ben öğrencim var, talebem var. Onları yetiştirmekle yani gerçekten güçlülük, zorluk çekiyorum.
Zorlanıyorsun.
Evet, evet abi.
Bu durumdasınız yani. Neden zorlanıyoruz abi?
Şimdi yetinmiyor abi, yetemiyor yani yetiştiremiyoruz. Gerçekten
Daha önceki yıllarla kıyasladığınız zaman daha önce daha iyi miydi? Yani bu son zamanlarda mı oldu bu durum?
son zamanlarda oldu evet.
Neye bağlıyorsunuz siz bu durumu?
Vallahi abi ben bilemiyorum. Vallahi ben gurbetçiyim yani ben evet ben gurbetçiyim. Memleketimi bırakıp gelmişim. Yani buraya çocuklarım orada gerçekten özlüyorum da.
Çocuklarınız da orada. Nasıl görüyorsunuz abi? Çocuklarınızın bir geleceği var neticede. Onların geleceğine baktığınız zaman.
Vallahi yetiştirmeye çalışıyorum abi. Okutuyorum yani elimden geldiği kadar okutuyorum. Bilemiyorum abi vallahi.
Ben şahsen memnun değilim.
Neden değiliz abi?
Çünkü biz emeklilere %30 zam verdiler. Ertesi günü yine her şey %30 zam geldi. Kadın binada otelin müdürü vardı. Benim yanımda dedi iki tane de daire var dedi kiralık dedi. Adam bulsan sor dedim. Kaç para dedim ben kirası dedi. Abi dedi kirası dedi 6 bin lira. 6 bin lira. Peki dedim senin yanında otelde çalışana kaç para vereceğim ücret dedi. 5500 lira. Bu adam ne yiyecek ne içecek dedim ben. 1000 lira da elektrik parası geliyor dedim. 300 lira su parası gelecek. Hadi bu diğer şeyleri nasıl karşılayacak bu adam? O benim sorunum değildir diyor.
Ne yaparsa yapsın diyor. E ben nasıl diyeyim? Ben 5 tane çocuk okuttum, bana 6 bin lira maaş veriyor devlet.
Peki bu sıkıntıların sebebi ne abi? Neden her şey bu kadar yükseldi? Sadece ev kirası değil biliyorsun, enflasyon bayağı yüksek ülkede.
Değil de üretim yok. Hep dışarıdan. Eskiden tarla, bahçeler, tarlamızı hep kendimiz üretiyorduk. Mercimeğiymiş, buğdaymış, hepsi ne oluyor? Hep dışarıdan gelme. Kuru fasulyesinden tut, nohutundan tut, her şey dışarıdan gelme. Hep hazır. Şimdi hazır. Niye biz üretemiyoruz da dışarıdan alıyoruz? Üretim sahası kalmadı artık yani.
Artık seçim havasına girdik abi. Önümüzde bir seçim var. Bir tahmininiz var mı sizin? Ne olur?
Ben tahmin yürütemiyorum.
Bence Tayyip yine kazanır.
Neden efendim?
Size değil.
Neden?
Bence kazanmaz.
Türkiye'yi satın almış insan o. Türkiye'yi, halkını da herkesi de satın almış bir insan. Tayyip alır. Benden size söyleyeyim. Tayyip alır.
Anlamadım yani hangi anlamda satın almış derken?
Hangi anlamda mı? Herkes korkuyor o insandan. Sanki bu bir canavar, bu bir dünyanın şeyine oturmuş bir yörünge. Öyle demesi falan yok.
Yok şimdi suçlu duruma düşersin.
Vallahi
Suçlanacağın kelime kullanma.
o şeyle suçlanacaksak suçlanalım. Yeter artık. Milleti kasıp kavurdu. Her şey var.
Niye bu kadar öfkelisiniz abla siz?
Her şey var. O yüzden biraz halk ağzını açsın, ne olacağı olsun. Yani ben engelli aylığıyla geçiniyorum. Bir tane ekmek alamıyorum. Ne yapayım? Nereye gideyim? Bir sürü insanları getirdi buraya. Ukraynalısını, bilmem Suriyelisini, şununu bununu. Herkesi maaşa bağladı. Türk insanı ne yapıyor? Ne yapıyor? Çöp topluyor, hırsızlık yapıyor, adam öldürüyor. Ne yapsın? Bu insanlar ne yapsın?
Acından geberiyor ablam ya.
Ne diyorsun sen ya?
Acından geberiyor. Türk insanlarım ama.
Evet. Evet. Evet.
Hiç bakan yok, gelen yok.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Gelecek Cumhurbaşkanı yine Tayyip Erdoğan. Ben size helal lan.
Tebrik Katılıyorum sana.
Helal.
Tebrik ediyorum.
Helal. Adam gibi adam çünkü.
Tayyip Erdoğan. Vallahi Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Aç, herkesin kim açtı, kimi karnı tok? Ben anlamadım gitti. Tok var mı insanlar ya? Ben tok göremiyorum ya arkadaş ya. Aç.
Adam yok dediler abi, duydunuz. Başka aday yok. Başka adam oy verecek adam yok diyorlar.
Muhakkak olur. Muhakkak olur. Ya böyle, bu ülke böyle gitmez. Bu sorunlarla bitmez bu. Tencere şey yapar. Tencere herkesi devirir. Böyle şey mi olur ya?
Hiç kimse memnun değil.
Neden değilsiniz? Ben memnun olanları görüyorum.
Kiralar 1'di 5'e çıktı. Efendime söyleyeyim 1 kilo et 50 idi 150'ye çıktı, 200'e çıktı. E daha nereye gidecek? Yani her gün her gün zam. Böyle bir şey görülmedi. Böyle bir şey yok.
Giden abinin bağırdı, duydunuz mu abi?
Duydum.
İşte onun gibi birçok insan da görüyorum ben sokakta. Memnun olan birçok vatandaşımız var.
Ya onlar işte ne diyelim yani onlara ne diyelim, Allah ıslah etsin. Cenab-ı Allah onları da ıslah etsin. Onların da fikir versin yani akıl versin. Biliyor musun? Bazıları. Şimdi eğer ben bir insan olarak senin derdini vatandaş olarak, hemşerim olarak, ülkemin adamı olarak eğer yani o meremi hissetmezsem ben insan değilim zaten. Allah da böyle emrediyor. Aynen öyle diyor. Herkes kendi vatandaşın toprağının meremini hissedecek.
İşte hissediyoruz. Bakıyoruz ki bir anda 6-7 milyon Suriyeli var. Bakıyoruz ki bir anda bilmem neler var. Bakıyorsun ki bir anda bilmem 4 tane bakan hırsızlık yapıyor. Adalete gitmiyor. Bakıyorsun ki bilmem neler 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 yok daha. Saysam akşama kadar bitmez. Allah'a emanet olun.
Abi bence memnun değil ya. Neden? Ekonomik sıkıntı var çünkü. Aşırı derecede sefaletlik var, yokluk var. Yani
Evet, yani bunu kabul ediyoruz. Bir sıkıntı var da bunun sebepleri tartışma konusu hocam. Yani dış güçler diyorlar birçok.
Biz deriz gene bunları. Hani bizim insanlarımızdan kaynaklanıyor gene. Yani nasıl hani kimlere oy vereceklerini tam olarak bilmiyorlar. Bilinçsizce davranıyorlar. Hani benim bildiklerim şimdilik bunlar yani.
Şimdi önümüzde bir seçim var hocam. Bir öngörünüz, bir tahmininiz var mı? Ne olur?
Bence yine benim kendi fikrim, kendi tahminim yani Erdoğan yine alacak gibi görünüyor. Ki öyle görünüyor.
Neden? Yani çevrenizdeki insanlardan mı çıkartıyorsunuz?
Aslında bir yandan da iyi ya benim kendi şahsi görüşüm. Çünkü hani ülke bir geçmişe baktığımızda hani neredeydi şimdi nerelere geldi. Yani bu benim kendi fikrim sadece.
Alalım abi sizin yorumlarınızı da kısaca.
Abi adalet diyorsunuz. Adalet burada bak herkes dolu. Ben Edinburgh'da yaşıyorum İngiltere'de.
Yurt dışında.
Bak Edinburgh'da yaşıyorum. Allah var bak bir hafta tatile geldim. Cuma günü geri dönüyorum. Stresimi atıyorum. Bak Allah var.
Tatile gelebiliyorsunuz.
Herkes yiyor içiyor ya.
Tatile gelebiliyorsunuz, doğru mu?
Abi gelebiliyorum. Benim stresimi atmaya geldim. Ben geldim ya. Tamam da burada insanlar konuşuyor. Yok şöyle yok öyle. Partici değilim. Gideceğim konsolosluğa oyum yine Tayyip'e vereceğim. Neden? Dıştan görüyorum. Herkes burada bakıyor. Anlatıyor anlatıyor. YouTube'a bakıyorum anlatıyor anlatıyor. Tamam. 84 milyon insanın yüzde diyelim 25'i fakir olacak ki zengin de onu çalıştırsın.
Şimdi bunlar tartışılır abi de dıştan değil de gelin içten bakalım. Bugün asgari ücret Türkiye'de 8500 lira.
Abi ben İstanbul'a da gidiyorum Allah aşkına.
Tamam.
Tıklım tıklım bak.
Ben anlatayım.
Ayşe Lara Konyaaltı'na gidiyorum.
Kalabalıkla mı ölçüyorsunuz ekonomiyi?
Nasıl istiyorsun abi?
Kalabalığa bakarak mı ölçüyorsunuz?
Herkes para kazanıyor ki harcıyor.
Ekonomi bununla mı ölçülüyor sizce?
Ne gibi ölçüyorsun?
Ya rakamlarla ölçülebilen bir şey ekonomi abi. Enflasyon ortada, dolar. Siz mesela yurt dışından geliyorsunuz.
Abi o senin benim işim değil abi. O senin benim işim ya.
Siz yurt dışından geliyorsunuz. Paranızı bozduruyorsunuz. Doğru mu? Geçen yıl kaça bozduruyordunuz? Ondan önceki yıl kaça bozduruyorsunuz? Şu an kaça bozduruyorsunuz?
Abi ben şimdi 23 lira oldu sterlin.
Neden bu kadar yükseldi abi?
Geçen. Neden yok? Ya şimdi dış güçler hep Türkiye'nin peşinde, kusura bakmayın.
Kim, hangi ülkeler?
Hangi ülke olsun? Birincisi al Fransa, Yunanistan. Bak Yunanistan'ı Türkiye'yi karıştırmaya çalışıyor örnek. Alın siz.
Siz de orada yaşıyorsunuz abi dış güçlerin içinde.
Ne? Ya ben milliyetçi adamım abi. Kendi ülkemi ben takip ederim.
Abi milliyetçisiniz. Neden vatanınıza dönmüyorsunuz abi?
Tamam da paramı burada bak ben paramı burada harcıyorum.
Onu soruyorum. Orada kazanıyorsunuz, burada harcıyorsunuz.
Orada kazanıyorum. Buraya getiriyorum, burada harcıyorum. 3-4 gün oraya gidiyorum, oraya gidiyorum. Yemek yiyorum, göbeğimi şişiriyorum. Yemeği buraya harcıyorum. İstesem ben işte İspanya'ya da giderim.
Siz gidersiniz canım.
Tayland'a da giderim.
Gidersiniz. Gelin bir de hani milliyetçisiniz ya, Türk milletini düşünelim abi. Türk milleti gidebiliyor mu onu konuşalım.
Abi şimdi çok iyisiniz. Vallahi Tayyip'in şeyinden. Ben Tayyipçi değilim bak söyleyeyim size.
Belli canım, Tayyipçi değilsiniz.
Şeyi söylüyorum bak. Şöyle insanların alışverişlerini.
Ya şimdi bir kilo panir 200 liradır, ne iyisi, ne iyisi. Türkiye bitti.
Ben senden tartışmıyorum abi.
Acıkta ölüyor, millet acıkta ölüyor ya.
Bak ben tartışmıyorum.
He.
Bak ben yeni evliyim. Ben sana en basit örnek vereyim.
Buyur abi konuşalım.
Şu an insan bakın.
Ama konuşurken de bir şey
Yok yok.
Tabii tabii
Bak.
bak sükuneti yok
ben araya da gireyim hatta hocam şöyle.
Yok yok. Bak sadece şöyle bir örnek verelim.
tartışmalı konuşmayalım.
Bak ben yo tartışmayacağım.
Tartışmalı konuşmayalım.
Sadece bak ben yeni evliyim. Şu an Türkiye'de ev kurmak ne kadar zor olduğunu biliyor musun?
Abi evlenme, Avrupa'da şimdi kız arkadaşı buluyor, ömür boyu yaşıyorlar.
Bilmiyorsun. Bak sen bir şey söyleyeceğim. Sen şu an dış ülkede, sen dış ülkeye
Evlenmez.
Yok kız arkadaşı boyfriend girlfriend yaşıyor.
gitmişsindir. Sıfır eşyalarla yaşıyorsundur.
Abi burada çok pahalı.
Bak ben burada öyle bir yuva kurdum ki milletin eski eşyalarını alarak yuva kurdum. Bu şekilde mi ekonomiyi sence? Sana göre. Bir tartışılır. Sen diyorsun ki ülkeye evet zengin de lazım, fakir de lazım ki zenginler fakirleri çalıştırsın. Hakkıyla mı çalışılıyor peki? Hakkıyla kazanç elde eden var mı?
Onu da sana şimdi İngiltere'de saat ücreti var.
Ya İngiltere'ye örnek verme.
Bak örnek vereyim yaşa göre.
Burası Türkiye. Sen buraya örnek vereceksin.
Ben burada mesela
O zaman konuşmayacaksın abi. İngiltere'den geliyorsan burayı bilmiyorsan konuşmana gerek yok.
çalışın abi.
Herkes çalışıyor zaten.
O zaman niye çalıştığın zaman kumar oynuyor musun abi sen?
Kumar değil. Anlamadın. Avrupa'daki şartlarla bura bir değil.
O zaman çekelim, kusura bakmayın.
Gelin ben size, benim beraber konuşalım. Ben size şunu sormak istiyorum.
Soruyu bak soruyu sorarken dıştan almayacaksın.
Abi dediniz ki sorayım mı canım? Soruyu sormadım daha. Yok ben soracağım.
Soracağım, ben gördüğümü söylüyorum burada.
Şimdi tamam abicim.
Bir şey
Abicim dinlersen. Abicim dur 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 bekle.
düşman olacak.
Abicim burayı dinler misiniz?
Ya Tayyip'ten bir şey konuşmuyoruz. Biz bu adamla
Abi onu sormuyoruz zaten. Ben Erdoğan'ı sormadım. Siz karıştırdınız. Erdoğan diye bir şey geçirmedik biz. Siz karıştırdınız onu konunun içine. Biz onu konuşmuyoruz zaten.
yok, ben gördüğümü söyledim sadece.
Biz zaten onu konuşmuyoruz. Siz karıştırdınız Erdoğan'ı. Abi bir saniye abi. Abi bir saniye ya. Öyle kimse bir şey demiyor. Kim dedi onu ya?
Ya ne alaka? Biz ekonomiden bahsediyoruz.
Kim dedi onu ya?
Bir saniye ya.
Bak ben binada oturuyorum. Her gün izliyorum burada.
Kim dedi şimdi onu? Kim dedi burada
Bir soru sordu
Bak ben binada
onu?
adam.
oturuyorum. 5.
Ya onu kim dedi şu an burada?
katta her gün izliyorum burada.
Excuse me.
E ne yapayım abi diyorsan?
1 minute type style.
Yardım edin abim, yardım yardım.
1 minute. Okay?
Abicim
Röportaj yapıyor bir dakika.
Yardım edin abim. Durumlu insanlar aç.
Ha, aynen.
Yardım edin insanlara, yardım edin. Böyle sürekli geliyoruz, ben dikiliyorum burada. Sonra konuşuyoruz, konuşuyoruz ama insanlar aç, yardım edin.
Gel kardeşim seni ben doyurayım.
Tayyip'e veriyorum.
Gel gel gel.
Sonra abim vallahi ölmen aç.
Ben gidiyorum abi. Ben bunu doyuracağım.
bugün doyurdunuz.
Vallahi.
Abi ben cuma günü gidiyorum.
Kimi doyur?
Ben de çalışıyorum. Bak ellerim nasıl bağlı kardeşim. Avrupa'da kimse kimseye bedava para vermiyor. Bakın ellerim nasıl bağlı.
Burada da vermiyor abi. Bak bak.
Yok tamam onu kabul ediyorum.
Bak bak burada da vermiyor bak.
Burada belki hakkınızı alamıyorsan.
Burada da vermiyor. Anladın mı?
Ben saatine 10...
Bak sana sadece şunu söyleyeyim. Ben sana kızmıyorum.
Yok konuşuyoruz abi.
Ama bak şimdi yok ben sadece seni dinledim.
Kızmakla hiçbir şeye varamıyoruz.
Sen yurt dışının şartlarına göre gelmişsin. Türkiye'yi iyi buluyorsun. Niye? Çünkü sen buraya geldiğinde parayı bozdurduğunda böyle eline desteğiyle parayı alıp harcayıp gidebiliyorsun gönlünün rızasıyla. Bugün bir ailede bir baba çocuğunu çıkartıp çarşıya döner yediremiyor. Bugün bir baba çocuğuna sıfır çanta alamıyor. Okul kitabı alamıyor. Anladın mı? Sen oranın şartına göre burayı kıyaslayamazsın abi. Sen sadece şu şekilde iyi bir şey diyebilirsin.
Nasıl bol oluyor diyor.
Dersin ki vatan topraklarım çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor dersin. Onu da seni anlarım ama İngiltere'nin şartlarına göre Türkiye'nin şartlarını kıyaslarsan çok yanlış bir şey yaparsın.
Abi orada insanlar çalışmıyorlar. Bizim Türkler de çalışmıyor. Herkes arkadaşını o ondan sonra çal.
Abi çalışmıyor değil bak. Şimdi bak ben sana şunu söyleyeceğim. Ben 26 yaşında bir gencim.
Oranın ekonomisi sanayisi iyidir.
Bak 26 yaşında bir gencim, tamam mı? Ben gidip de amelilik yaparak neden para kazanayım ki? Benim geleceğe odaklı bir şey yapmam gerekiyor. İşte o yüzden gençleri düşünmeleri gerekiyor. Anladın mı? Gençlerin önünü açmaları gerekiyor. Atatürk'ün armağan ettiği bu ülkeyi başkalarına satarak çözüm elde Demezler. Nasıl?
Hep birbirlerini kim politika yapıyorlar.
Bak şu an önemli olan siyaset değil bak. Bizim şu an yapmamız gereken ne biliyor musun? Herkes kendi kendini tutması lazım. Şu an bugün adam oraya dükkan açıyor, kafasına göre fiyat biçiyor ve hiç kimse karışmıyor buna. Serbest piyasa var. Onun önüne geçilmesi lazım. İngiltere'de var mı serbest piyasa? Yok işte. Ona göre, o şartlara göre konuşmamız lazım. Onu söylüyorum size.
Bir kilo balığın kilosu diyelim 5 sterlinse 100 milyon yapıyor kilosu. Hani o da mezgit balığın kilosu. Ha, burada da şimdi şeye gittim. Lara balıkçıya gittim. İki balık geldi, bir meze geldi, şu bu 2 milyar 430 bin lira bu. Bu ne abi dedim ya. İtiraz 2 milyar 430.
Pahalı mı geldi abi? Pahalı mı geldi?
Çok pahalı ya.
Hani güzeldi Türkiye? İşte onu diyorum.
Hayır, hepsi dolu.
Bak ben yeni evliyim. Eşimi alıp bir restoranta yemeğe götüremiyorsam bu ülkede sıkıntı var demektir.
Saygı duyuyorum.
İşte o yüzden diyorum ben sana.
Nedendir bilmiyorum. Ya bütün her iş yerleri dolu.
Anladın mı? Bak sen İngiltere'de yaşıyorsun, çok güzel diyorsun.
Yemekte para harcıyor.
Ben senin gibi olsam ben de güzel derim vatan toprağıma. Hani çık buraya gel desem sen şimdi bana dersin ki orada benim kurulu düzenim var.
Alternatif yarısı ya. Ne yapacaksın biliyor musun? Oy vermeye gittin ya.
Hı.
Hangi sandığa kararı sen kendin vereceksin.
Tamam işte o işte kararla olmuyor, o iş bitmiyor. Şu an herkesin böyle birlik olma günü abi.
Ne yapacaksın? Toplum bilinçlenecek abi.
Bak sen birlik olursan, ben birlik olursam, herkes birlik olursa çözeriz.
Bilinçlenecek.
Evet, Türkiye'de.
Birlik mi bekliyorsun Türkiye'de?
Evet. Daha önce de görüldü bu. Daha önce de yapıldı.
Abi bakın söyle söyleyeyim.
Bak ne darbeler atlattı Türkiye'ye.
Ecevit geldi.
Hı hı.
İyiydi. Demirel geldi. Ben 55 yaşındayım. Demirel dedi ki dün dündür, bugün bugündür. Herkes, ben Samsunluyum. Herkes Samsun bile oyunu Demirel'e attı. Şimdi Özal geldi. Adam Türkiye ülkeyi geliştirdi. Hemen indirdiler. Bir şeyler yaptılar. Tayyip geldi. Bilmiyorum ki. Yani bir şeye dönüyor. Ben Türkiye'de yaşamadığım için YouTube'dan sadece seyrediyorum. Bir de geliyorum, görüyorum buraya deniz kenarlarını, işleri, herkes yiyor.
Abi onlar yabancı, çoğu yabancı gördüklerim.
Abi İstanbul'a gidiyorum.
Bak 3 aydır ev arıyorum burada. 3 aydır ev arıyorum. Aradığımda emlakçı ne çıkıyor biliyor musun? Bak aradığımda Rus çıkıyor. Emlakçılar. Bak Ukraynalılar, Ruslar hep burada emlakçılık yapıyor.
Ukraynalılar buraya şey yapmışlar.
Kaç para evler şu anda?
Şu an 8'den aşağı ev yok abi.
15 lira abi. Ne 8 abi? 8 ev yok abi ya.
O da böyle artık en kötü yerde böyle.
Yok abi ya.
Bak Aksu, bilen vardır belki Aksu'yu. Aksu'da yemin ediyorum böyle nutubet evlere 7 bin lira para istiyorlar. İyi bir şey mi sence abi?
Değil abi. O abi şimdi bakın.
Anladın mı? Onun için diyorum. Ben de amelilik yaparak çalışmak isterim.
Şimdi dışarıdan çok şey aldı bak.
Hakkıyla ama bak hakkıyla yaşayabiliyorsak.
Ama bu bizim bak bizim halkımızın şimdi insanlar konuşuyor. 3 milyon Suriyeli geldi, refüji geldi. Ukraynalı ne kadar geldi? Onu da bilmiyor kimse. Bu insanlar bu ülkeyi aldı. Bu insanlar bir şeyler yiyecekler, bir şeyler yapacak. Sen 50 liraya çalışırsan o 20 liraya çalışacak. Çalıştırmayacaksın baba.
Dolara ev alıyor ya. 100 bin dolara.
Abi şimdi bak kaçak işçi çalışıyoruz orada. Şimdi bir tane kaçak işçi 25 bin sterlin ceza şey yapıyor devlet. Kimse kaçak işçi çalıştıramaz. Önceden Polonyalı vardı, Bulgarı vardı, Romanyalısı vardı. Şimdi Avrupa Birliği UK Avrupa Birliği'nden çıktı. İngilizler kendileri iş buluyorlardı. Daha önceden Avrupa Birliği'nden çıkmasının sebebi kendi insanı işsizdi.
Avrupa Birliği'nden çıktı, adamlar milliyetçi olarak top alıyorlar.
Peki abi yurt dışından gelerek bak bir haftadır burada tatildeymişsin ve Türkiye'de takip ediyor musun? Sence Türkiye'nin eğitim şartlarını düzgün buluyor musun?
Vallahi şimdi gençler bakıyor, herkesin elinde telefon.
Abi telefonla kıyaslanmaz eğitim.
Bir dakika.
Bak eğitim telefonla kıyaslanmaz.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bir dakika delikanlı. Sen neredesin? Nerede kalıyorsun? Ha?
Edinburgh'da kaldım.
Sana şunu söyleyeyim. Oradaki asgari ücretli bir kişi kaç kilo et alıyor onu söyle bana.
Asgari ücret nasıl biliyor musun abi? Asgari.
Anlamam.
İzah ediyorum sana.
Alt limit söyle bana.
Kanunlarına göre saat ücreti vardır.
Kaç kilo?
10 sterlin, 10,5 sterlin. O da 230 milyon Türk parasını ya saat ücreti.
Kaç kilo et alıyor bana onu söylesen yani. Kaç kilo et alıyor kardeşim?
Alır abi.
Yani kaç kilo et alıyor onu söyle bana.
Alır abi.
Kaç kilo alıyor yani? Hesap yap abi.
Abi
Bir dakika cevap ver ya, ne var ya sen biliyorsun ya Avrupa.
10 sterlin etin kilosu.
Kaç kilo?
Kuzu etinin kilosu 10 sterlin.
Kaç kilo alır?
Abi kilo izah ediyorum, 10 sterlin kilosu diyorum.
Tamam, kaç asgari ücret kaç ne kadar?
Asgari ücret yok abi orada. Saat ücreti devletin cevabı.
Kardeşim hayret bir şey ya. Nasıl bir yoksa sen maaş ne kadar kaç lira ayda kaç lira alıyorsun sen? Normal bir vatandaş olarak yani. Normal vatandaşsın. Kaç lira?
Çok alıyorum abi.
Söyle o zaman ya.
Ben 125 sterlin günlük alıyorum. 3 milyar para yapıyor günlük.
3 milyar yapıyor. Kaç kilo et alıyor onu söylesen bana.
Ho.
Bir de burada iyi mi iyi falan deme.
Bir döneri alırım.
Türkiye iyi falan demem. Bu insanların hepsi sefil ve yoksul yani.
Herkes senin gibi para
Herkes sefil ve yoksul yani insanlar. Ben üniversite mezunu emekli bir adamım yani, tamam mı? Böyle şey yapmayın yani, insanları etkilemeyin, şey yapmayın. Doğruyu söyleyin, doğruyu söyleyin. Bak Almanya'da şu anda 300 kilo et alıyor. Türkiye'de 40 kilo et alamıyor asgari ücret adam. 40 kilo et alamıyor asgari ücrete.
Almanya'nın ekonomisi, sanayisi güçlü. Bizimkiler de hep yediler.
Ha yaşa.
Kusura bakmayın.
Yaş. Yok şunun için diyorum.
İngiltere'nin sanayisi
Ben başımızdakilere bir şey demiyorum. Ben bunu niye söylüyorum biliyor musun? Ben bunu niye ben bunu niye söylüyorum biliyor musun?
uçak satıyor, alıyor araba.
Bu olayı yani biz böyle konuşalım ki doğruyu görsünler.
Biz tartışıyoruz, konuşuyoruz.
Yanlış yok yok. Konuşalım ki yukarıdakiler görsünler. Gerçekten halk yoksul olduğunu tespit etsinler yani. Onlar görmüyorlar sanırım yani, anlatamıyorlar. Mesela sen geliyorsun ki telefonu var diyorsun. Ondan sonra orası iyi diyorsun. Bilmem ne diyorsun falan filan. Ya telefonda bir şey yok ki. Telefon doğal ihtiyaç. Bulunması gereken gereksinim duyulan bir madde yani.
Niye iPhone 14 alıyorsun?
Ya kardeşim aldığımız falan yok ya. Şimdi bak şimdi bu telefonu ne yapacağım bak.
Ya telefon artık bir ihtiyaç ya, ihtiyaç.
Al şimdi şey yapacağım, ihtiyaçını sokacağım bu telefonu ya.
Abi bak teknolojiye girme, telefona girme.
Bir şey adam delirtme ya.
Ya hangi çağda
Ha, telefon söylemem ya.
Cidden bak bir şey söyleyeyim mi?
yaşıyorsunuz ya?
Teknolojiye girersen kaybedersin.
Hangi çağda yaşıyorsunuz ya?
Bilmiyorum arkadaşlar. Ben bir kişiyle konuşayım hep.
Geliyorsunuz oradan bak.
Sen şu an herkes var ya burasına kadar gelmiş.
Oradan bak 3000 sterlin alıyorsun. Sana burada 3 lira bile vermezler çalıştırmazlar sana Allah'ın aşkına.
Burasına kadar gelmiş. Telefon diyorsun ya.
Çok yanlış kullanıyorsun da kelimeler güzel.
Ne gibi?
Nasıl ne gibi? Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Şöyle bir biraz gelebilirim. Biraz gelelim mi?
Ekonomik kriz var.
Abi şimdi Avrupa'da
Abi ben gidiyorum.
Ülkede
yaşıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum.
Saygılı ol.
Allah
Kendine iyi bak.
uyuşturucu sorunu
kazasız belasız gitmeyi
Kendine
var.
nasip etsin. Sana sadece şunu söyleyeyim.
Uyuşturucu sorunu var.
Dur dur ben abime bir şey söyleyeyim.
Ya söyle söyle.
Biraz önce Türkiye güzel diyordun.
Güzel abi.
Şimdi de ters psikolojiye girdin.
Zaten ülkemiz güzel zaten güzel.
Daha demin kendi kendine söyledin, dedin ki bizim ülkenin sanayisi çok kötü dedin. Bunu kendi ağzınla söyledin.
Evet.
Demek ki güzel değilmiş abi. Hadi kolay gelsin.
Geliyor, sanayiden geliyor.
Görüşürüz.
Tamam.
Sağ olun. Abi çıkamayız buradan.
Şimdi
Abla sizi bekliyor herhalde.
gel seni doyuracağım kardeşim.
Görüşürüz abi. Şöyle gidelim kanka. Dükkanı kapatmayalım ya.